Sanki orada gerçekten kendi hislerinden söz ediyordu.
Bunu asla bilemezsiniz. Çünkü Jagdish'in yanında bunu kanıtlayacak hiçbir şahidi yok.
Şahidi benim. Ben her şeye şahit oldum. Her bir kelimeyi duydum. Çünkü ben de o sırada Jagdish'in yanında oturuyordum.
Ama Jagdish yalnız olduğunu söyledi.
Evet, çünkü beni korumak istiyordu. Bu konuya ismimin karışmasını istemedi. Jagdish ailemle ve kocamla aram bozulsun istemedi. Ve bu yüzden bütün suçu üstüne aldı. Eğer hala Jagdish'in gerçekten değiştiğine inanmıyorsanız o zaman beni bağışlayın avukat bey. Çünkü sizi nasıl ikna edebilirim gerçekten bilmiyorum. Önemli bir şey daha söylemek istiyorum Sayın Yargıç. Sanchi gerçekten çok iyi bir kızdır. Söylediklerinin tek sebebi Jagdish'i çok sevmesidir. Bunları ona yaptıran aslında Sanchi'nin aşkıdır.
Bay Kabra, Anandi Şekar'a sormak istediğiniz bir şey var mı?
Bayan Anandi benim işimi yaptı zaten Sayın Yargıç. Ama ben sadece değinmediği küçük bir noktayı sormak istiyorum.
İzin verilmiştir.
Bayan Anandi, Bayan Sanchi bileğini kesti ve siz de onu yerde baygın yatarken buldunuz. Ama odaya nasıl girdiniz? Siz kapıyı mı kırdınız ya da yedek anahtarınız mı vardı?
İkisi de değil. Girdiğimde kapı açıktı zaten.
Yani varsayımım yanlış değilmiş Sayın Yargıç. Çünkü bir insan intihar etmeden önce bu girişiminin başarısız olmayacağından emin olmak ister. Kimsenin onu kurtaramayacağını garanti etmek ister. Eğer insan evindeyse kendini tavana asmadan önce ya da fazla doz ilaç almadan önce ya da Bayan Sanchi gibi bileğini kesmeden önce kapıyı içeriden kilitler. Ama bu vakada Bayan Sanchi bunu yapmamış. Dolayısıyla bu noktada çok enteresan bir soru ortaya çıkıyor. Bayan Sanchi birinin onu kurtarması için bilerek mi bunu yaptı acaba? Eğer olan buysa o zaman müvekkilim Doktor Jagdish'e yönelttiği intihara teşvik suçlamasının asılsız olduğu açıkça görülüyor. Bu kadar Sayın Yargıç.
Sanchi?
Sanchi!
Sanchi.
Sanchi. Sanchi.
Sanchi, iyi misin?
Sanchi ne oldu?
Bayan Sanchi'nin durumuyla ilgilenilsin, sakinleşsin. Duruşma on beş dakika sonra devam edecek.
Kafede yaşanan olayı sana hiç kimse sormamışken sözünü açmana ne gerek vardı Anandi? Bu yaptığının hepimizi ne kadar üzdüğünün farkında bile değilsin. Hayatının sonuna kadar da asla benden af bekleme.
Anne, ben sadece Jagu'nun aslında işlemediği bir suç yüzünden cezalandırılmasını istemedim.
Sen sadece kendi aileni düşünüyorsun. Kayınlarına karşı hiçbir sorumluluğun yok. Ama gerçek şu ki Anandi, bunca zaman geçmesine rağmen sen hala Cetsar'ın kızısın. Asla Udaipur'un gelini olamamışsın.
Lütfen böyle söyleme anne. Ben sadece gerçeğin yanında durdum.
O sözde gerçek seni o kadar kontrol altına almış ki her zaman senin yanında olan Shiv bile şu an senin yanında değil. Çünkü o da senin gerçek yüzünü gördü.
Neden yenge? Benimle ne derdin var senin yenge? Benimle olan bağının güçlendiğini ve duygularımı anlamaya başladığını, beni düşündüğünü sanmıştım. Ama ne yazık ki yanılmışım. Sen sadece benim karşımda rol yapmışsın. Beni asla sevmemiştin. Ama ben asla ailene olan bu bağlılığının sana bu kadar ucuz şeyler yaptıracağını düşünmezdim.
Ben sadece Shiv'in söylediklerini düşündüm.
O bana her şeyden önce gerçeği sorgulamamı söyledi. Ve ancak ifademin doğruluğundan emin olduğumda insanların önüne çıkmamı söyledi. Bütün kanıtları inceledikten sonra...
Kanıt mı? Sanchi'nin söylediklerinin sebebini bilmene rağmen Sanchi'nin yanında olmadın ve Jagdish'i desteklemeyi mi uygun gördün? Şimdi de bunu mu söylüyorsun?
Benim için gerçek Sanchi'nin ifadesi değildi anne. Ben ilk günden beri Sanchi'nin doğru söylediğine inanmıyordum. Ben de Sanchi'nin arkadaşlarıyla ilgili bir şeyler öğrenmiştim. Sanchi köylü bir erkekle evlenecek diye onunla bu kadar dalga geçecek, onu bu kadar aşağılayacak kadar çocuk değiller. Hem mesele sadece kafede olanlar değil. Başka birçok şey nedeniyle de Sanchi'ye olan inancımı kaybettim ben. Sanchi'nin yaptığı birçok şeyde aslında onun ne kadar da çok...
Rol yaptığımı düşündün değil mi? Söylemek istediğim bu değil mi yenge? Geçtiğimiz aylarda seninle orta yol bulmak için çok uğraştım. Seni memnun etmek istedim. Ama sen, sen bütün çabalarımın oyun olduğunu düşünüyorsun. Bu ancak içinde kötülük olan bir insanın düşüncesi olabilir.
Sanchi...
Yeter artık Anandi. Saçmalığın yetti. Sabrımızı zorlama. Sanchi aleyhine tek kelime daha duymayacağım.
Ama anne...
Yeter dedim sana.
Hayır abla. Bugün kimseyi durdurmayacaksın. Bu meselenin bu raddeye gelmesinin tek sebebi birilerinin düşüncelerini kendine saklamasıydı abla. Lütfen. Bırak içinden geçenleri söylesin lütfen.
Anne şu anda çok huzursuz olduğunu biliyorum. Ama artık her şeyi öğrenmen gerçekten çok önemli. Bu Sanchi'nin iyiliği için. Gerçeği ortaya çıkarmak istedim ve bana en çok Sanchi'ye yakın olan biri yardım edebilirdi.
Bu yüzden dün gece Sanchi'nin en yakın arkadaşı Payal'la konuştum. Sanchi'nin yakın arkadaşı olarak Payal'ın gerçeği bildiğinden ve bana yardım edeceğinden emindim. Bana gerçeği söylemesini rica ettim ondan. Sadece Jagu'nun masumiyetini kanıtlamak için değil, aynı zamanda Sanchi'nin hatasının farkına varması ve ona doğru yolu göstermek için yaptım. Bunlar geleceği için çok faydalı. Uzun uzun ısrar ettikten sonra Payal, o ve Sanchi'nin diğer arkadaşlarının bir köylüyle evlendiği için onunla alay etmediğini, onu küçümsemediğini söylediler. Hatta aslında Jagdish'in ailesiyle ilgili sürekli alay eden Sanchi'ymiş. Ve o gün kafede söyledikleri gerçekten Sanchi'nin gerçek duygularıymış anne.
Buna inanmıyorum yenge. Jagdish'i korumak için daha ne kadar alçalacaksın? Bunca şey yaptıktan sonra bir de arkadaşlarımı bana karşı doldurmaya mı başladın? Ah Tanrım, ne yapacağım ben?
Yeter Sanchi. Bunu yapma artık. Bu kadar yalan söyleyerek sadece Jagu ve bana değil kendine de yanlış yapıyorsun ve bunun farkında bile değilsin. Gerçeği söylediğimi sen de çok iyi biliyorsun aslında, değil mi? Bunları kendisinin söylemesi için Payal'ı mahkemeye gelmeye ikna edebilirdim. Ama biliyorum ki itibarlı hiçbir aile kızlarının sebepsiz yere duruşmaya çıkmasını istemezdi. Bu yüzden Payal'le bizzat konuştum.
Kendinden utanmalısın yenge. Çünkü bu aileyle de bazı bağlarının olduğunu unutuyorsun. Ben senin için hiç kimseyim. Bu yüzden Jagdish'i korumak için yalan üstüne yalan söyleyip oyunlar oynuyorsun. Neden yenge, neden? Ailene olan sevgin yüzünden mi bunu yapıyorsun? Yoksa Jagdish'in masum olduğunu kanıtlamak için bu kadar uğraşmanın sebebi ilk kocana karşı hislerini bastıramaman mı?
Kes sesini Sanchi. Kes sesini.
Üzgünüm abi. Ama yengemin söylediği yalanı bilmiyorsun. Yengem diyor ki...
Ben kimin yalan söylediğini, kimin söylemediğini çok iyi biliyorum.
Hayal.
Üzgünüm Sanchi. Bir arkadaşın olarak her zaman bütün sırlarını saklamam gerekirdi. Ama bu deliliğe bir son vermeliydim. Yoksa sen çok şey kaybedecektin. Ve bir arkadaşın olarak ben bunu hiçbir zaman istemedim. Bayan Anandi'nin söylediği şeylerin hepsi doğru. Sanchi sadece Jagdish'le olmak istedi. Ailesine karşı hiçbir his beslemiyordu. Onlarla tatlı dille konuşması, onlara saygı duyması ve geleneklerini yerine getirmeye çalışması hepsi sadece bir oyundu. Jagdish ve ailesi onu şüphe etmeden kabul etsin diye. Ve o gün kafede söyledikleri gerçek düşünceleriydi. Jagdish'le evlenerek onu ve ailesini ayırmayı planlıyordu. Onunla konuşmak istedim. Kendimi çok kötü hissettim. Bu durum beni çok üzdü. Sanchi'ye nasihat etmek istedim ama artık çok geç olmuştu. Bayan Anandi bana gerçeği söylersem hem Jagdish'in hayatını kurtaracağımı hem de Sanchi'nin bu deliliğe son verip hayatına devam edeceğini söyledi. Arkadaşım için iyi bir şey yapmanın vaktinin geldiğini düşündüm. Bu yüzden ben...
Yalancı! Anne, anne yalan söylüyor. Bu doğru değil. Anandi yengem aklına girmiş. Shiv abim de. Jagdish'i korumak için daha ne kadar alçalacaksın anlamıyorum.
Yeter artık Sanchi. Karşı çıkarak eline hiçbir şey geçmeyecek. Yalanın herkesin önünde ortaya çıktı.
Ben mi yalan söylüyorum? Ciddi olamazsın abi. Anne baksana. Baksana Shiv abim ne diyor? Ben onun kardeşiyim ama o bana inanmaktansa Anandi yengeme inanıyor. En yakın arkadaşım ve abim bana inanmıyorlar. Herkes beni yalnız bıraktı. Şimdi belki de siz de bana inanmıyorsunuz. Belki benim haksız olduğumu düşünüyorsunuzdur. Neden yaşıyorum ki ben? Bunları göreceğime ölseydim daha iyiydi. En azından bu acı ve aşağılanmaya katlanmak zorunda kalmazdım. Ve bunun, bunun tek sorumlusu Anandi yenge. Bir yandan iyi bir insan rolü yaparken diğer yandan Jagdish'i benden uzaklaştırdı ve onu Ganga ile evlenmeye teşvik etti. Sonra da yavaş yavaş abimi benden uzaklaştırdı. Sanki beni incitmeye doymamış gibi bir de beni kurtardı. Bana acı vermeye doymamış. Tebrikler yenge. Sen kazandın. Bugün sadece sana karşı kaybetmedim. Aynı zamanda tüm sevdiklerimi ve ailemi de kaybettim.
Herkesin gözünde şüphe görüyorum. Kimse bana inanmıyor. Ben kötüyüm, sahtekarım. Hepiniz beni yalnız bırakın. Benden nefret edin çünkü bunu hak ediyorum. Ben yalancı, sahtekar ve düzenbazım.
Hayatında ilk defa kendinle ilgili gerçeği söyledin Sanchi. Sen yalancı, sahtekar ve düzenbazsın. Ve sen şu anda bile rol yapmaktan vazgeçmiyorsun. Eğer Sanchi ile ilgili öğrendiğiniz bu gerçekler yetmediyse, ben size onunla ilgili başka gerçekler söylemek istiyorum. Sanchi'nin bana dün gece söylediklerini siz de mutlaka duymalısınız.
Kes sesini!
Yeter Sanchi. Yeter artık. Hepsi buraya kadardı. Artık yeter. Kimsenin kocamın hayatına daha fazla sıkıntı vermesine müsaade etmeyeceğim. Sanchi lütfen söylediklerime inan. Lütfen.
Tabii ki sana inanıyorum Ganga. Söylediğin her şeyin doğru olduğunu biliyorum. Ve Jagdish'in masum olduğunu da biliyorum. Ama bunu mahkemede nasıl ispatlayacaksın?
Doğru bir şey yapmıyorsun Sanchi.
Evet ama beni bu adımı atmaya Jagdish mecbur bıraktı. Onun için ne yapmadım ki? O ağır geleneksel kıyafetleri giydim. İstemeden de olsa gülümseyerek herkese yemek yaptım. Köyden nefret etsem bile kalmak istediğimi göstermek için neler yapmadım ki? Jagdish'in o gün sana sindur sürdüğünü gördüğümde bile hala Jagdish'in benim olduğunu ve bana geri döneceğini düşündüm. Bu yüzden bileğimi kestim.
Ben duygularıma yenik düşüp bir anda kendimi öldürecek kadar ahmak değilim. Bu Jagdish'i bana getirmek için sadece bir bahaneydi Ganga. Bu haberi duyunca Jagdish'in aceleyle geri döneceğini ve her şeyin düzeleceğini düşündüm. Hayatımı adadığım adamın mutlu mesut seninle evlendiğini bilmiyordum. Ben de sonra Jagdish'ten intikam almaya karar verdim. Ve polise ifade verdim. Onlara beni intihara mecbur bırakan kişinin Jagdish olduğunu söyledim.
Sanchi, doktor bey yeterince acı yaşadı. Birçok kez küçük düşürüldü. Artık onun peşini bırak, davadan çekil.
Ben davadan çekilmeye hazırım. Ama sen de Jagdish'in hayatından çıkacaksın.
Ben onun hayat arkadaşıyım. Asla onu bırakmam. Bunu asla yapmam.
O zaman sen de acı çekeceksin. Neden affedilmek için yalvarıyorsun? Göreceksin, Jagdish mutlaka hapse girecek ve yıllarca geri dönmeyecek. Anne, bu bir tuzak. Ben bunu asla yapmadım. Ben asla...
Yeter! Yalanın herkesin önünde ortaya çıktı ve gerçeği öğrendik. Ailenin tüm yaptıklarına rağmen Tanrı bizi korumak istiyor. Anladın mı?
Kesariya Balamu avo.